Turkish Car Update kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle, önümüzdeki yılın en çok merak edilen kompakt sedanlarından biri olan yepyeni iki bin yirmi altı Toyota Corolla'yı detaylı bir şekilde inceliyoruz. Corolla, yıllardır global otomobil pazarında güvenilirliği, yakıt verimliliği ve uzun ömürlü yapısıyla özel bir yer edindi. Ancak iki bin yirmi altı modeli, önceki nesillerde gördüğümüz çizgiyi çok daha ileri taşıyor. Modern tasarım anlayışı, gelişmiş hibrit teknolojisi, iyileştirilmiş konfor seviyesi ve artırılmış güvenlik donanımlarıyla artık çok daha premium, çok daha bağlantılı ve geleceğe dönük bir yapıya kavuşmuş durumda. Otomotiv dünyasının daha akıllı, daha temiz ve daha verimli ulaşım çözümlerine yöneldiği bu dönemde, iki bin yirmi altı Corolla'da bu dönüşümün güçlü bir oyuncusu olarak sahneye çıkıyor ve sevilen bir modelin nasıl daha da ileri taşınabileceğini kanıtlıyor. Araca ilk bakışta, iki bin yirmi altı Corolla'nın çok daha keskin ve kendinden emin bir dış tasarıma kavuştuğunu görüyoruz. Toyota, gövde çizgilerini aerodinamik açıdan daha verimli olacak şekilde yeniden şekillendirmiş ve daha akıcı bir form kazandırmış. Yeni L E D far imzası artık daha ince, daha agresif ve çamurluklara doğru genişleyerek araca atletik bir duruş veriyor. Ön ızgara, daha modern bir örgü desenine sahip ve alt tampondaki fonksiyonel hava kanalları hem soğutmaya hem de tekerlek çevresindeki hava akışına katkı sağlıyor. Yan tarafta belirginleştirilen karakter çizgileri, araç duruyorken bile hareket hissi veriyor. Donanım seviyesine göre şık on altı inç jantlardan sportif on sekiz inç tasarımlara kadar farklı seçenekler sunuluyor. Arka bölümde ise daha geniş stop tasarımı, daha belirgin bagaj kapağı çizgisi ve aracın duruşunu genişleten tampon tasarımı dikkat çekerek Corolla'ya daha premium bir sedan görünümü kazandırıyor. İç mekana geçtiğimizde, iki bin yirmi altı Corolla'nın çok daha büyük bir sıçrama yaptığını görüyoruz. Toyota, daha minimalist ve teknoloji odaklı bir kabin anlayışı benimsemiş. Malzeme kalitesi artırılmış, ergonomi geliştirilmiş. Ortada yer alan on iki nokta üç inçlik, floating, bilgi eğlence ekranı hem daha hızlı tepki veriyor hem de daha sade bir arayüz sunuyor. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto artık standart. Dijital gösterge paneli özelleştirilebilir yapıda ve klasik analog tarzından tam ekran modern görünüme kadar çeşitli temalar sunuyor. Toyota, kabindeki ses yalıtımını da geliştirmiş, rüzgar ve yol sesi belirgin şekilde azaltılmış. Koltuklar uzun yolculuklarda daha fazla konfor sağlıyor, üst paketlerde havalandırma seçeneği bulunuyor. Ortam aydınlatmaları gece sürüşlerine hoş bir ambiyans katarken, U S B C girişleri tüm yolculara bağlantı kolaylığı sağlıyor.
Baz donanım seviyesinin bile artık daha premium hissettirmesi, Toyota'nın kalite algısını tüm model boyunca yukarı çekme hedefini açıkça ortaya koyuyor. Kaputun altında ise iki bin yirmi altı Corolla'nın en büyük yeniliği olan geliştirilmiş hibrit güç ünitesi öne çıkıyor. Toyota hibrit seçeneklerini genişleterek hem maksimum verimlilik isteyenlere hem de daha güçlü performans arayanlara hitap eden bir yapı sunuyor. Yenilenen bir nokta sekiz litrelik ve iki nokta sıfır litrelik hibrit motorlar artık daha fazla beygir gücü ve tork sağlarken yakıt tüketimini ciddi anlamda düşürüyor. Toyota'nın beşinci nesil hibrit sistemi, daha hızlı tepki süresi, daha pürüzsüz hızlanma ve elektrikli benzinli geçişlerde daha rafine bir karakter sunuyor. Şehir içi kullanımda daha hassas gaz tepkisi ve daha sessiz motor yapısı dikkat çekiyor. Geleneksel benzinli motor seçeneği hala sunulsa da, iki bin yirmi altı modelin merkezinde hibrit teknolojisinin yer aldığı artık çok net. Ayrıca geliştirilmiş süspansiyon sistemi ve daha net direksiyon tepkileri sayesinde araç virajlarda daha dengeli, uzun yolda ise daha konforlu bir sürüş deneyimi sunuyor. Güvenlik her zaman olduğu gibi Toyota'nın önceliği ve iki bin yirmi altı Corolla artık Toyota Safety Sense dört nokta sıfır ile geliyor. Bu sistem daha akıcı hızlanma ve frenleme sunan adaptif hız sabitleyici, daha doğal çalışan şerit takip asistanı, iyileştirilmiş yaya ve bisikletli algılama ile kavşak asistanı gibi ileri seviye özelliklere sahip. Radar ve yüksek çözünürlüklü kameraların birlikte çalıştığı yeni yapı, karmaşık ortamlarda çevreyi daha hassas şekilde algılıyor. Kör nokta uyarısı, arka çapraz trafik uyarısı ve üç yüz altmış derece kameralı park sistemi orta ve üst paketlerde sunuluyor. Uzun yol sürüşlerinde sürücü yorgunluğunu azaltmak için şerit izleme sistemi ve trafik işareti algılaması da geliştirilmiş. Tüm bu iyileştirmeler, Corolla'nın kompakt sedan sınıfında hala en güvenilir seçeneklerden biri olmasını sağlıyor. Teknoloji tarafında ise iki bin yirmi altı Corolla artık her zamankinden daha akıllı. Toyota'nın bulut tabanlı yeni navigasyon